Herkese yeni bir videodan merhabalar. Bugünün belki de en merak edilen şirketiyle karşınızdayım. Çünkü diğer hisseler belli oranda belli işte. Endeks düştü düşüyor. Bir azalıyor bir çıkıyor ama Türk Hava Yolları'na durum çok daha bambaşka. Türk Hava Yolları'nda az sonra haber akışlarını göstereceğiz. Kötü bir haber akışı yok. E diyeceksin ki Amerika'dan sipariş edilen uçaklar. Bu haber ilk geldiğinde bile o kadar negatif bir etki yaratmadı. Bir haberin iki hafta sonra etkisi ortaya çıkmaz. Borsa İstanbul'da böyle bir durum söz konusu değil. Sadece ve sadece iyi haberler geliyor. Buna rağmen Türk Hava Yolları'ndaki düşüş çok sert bir şekilde devam ediyor. Ne zaman yükselişe geçecek veya yükselişe geçecek mi? Bu soruların hepsinin cevabını vermeye çalışacağım. Sizden ricam videoyu beğenip yorum yapmanız. İlk defa izliyorsanız da abone olup bildirimleri açabilirsiniz ki daha fazla Türk Hava Yolları videosu bu kanala gelsin. Çok uzatmadan endeks tarafıyla başlamak istiyorum. Hem öğlen attığım Sasa Polyester videosunda hem dünkü canlı yayın olsun, dün saat on dokuz sıfır sıfır videosu olsun çokça bahsettiğim için artık fazla değinmek istemiyorum. Endeks on bin yüz desteğiyle karşı karşıya ki dün de oradan tepki aldı. on bin yüz desteği aşağı doğru kırılırsa iki yüz günlük hareketli ortalama beş yüz günlük hareketli ortalama yani dokuz bin altı yüze doğru sinyal verir on bin yüz kırılırsa. Bu da tabii ki Türk Hava Yolları'nı doğal olarak negatif etkileyecektir. E teknik olarak ne olması lazım? Teknik olarak tabii ki on bin yüzden yukarı yönlü tepki alması lazım ama biraz da aslında bunu gelecek hafta gelecek faiz indirim verisi belirleyecek. Genel beklenti yüz elli baz puan, yüz elli baz puan bize yeter. iki yüz piyasayı yükseltir. yüz veya altında bir baz puan indirimi veya gelmemesi durumunda ise piyasa negatif etkilenir. Bundan da bahsetmiş olduk hızlı bir şekilde. Gelelim Türk Hava Yolları'nın teknik grafiğine ama ben teknik grafiğe geçmeden önce biraz haber akışlarına ve aracı kurum dağılımı ve takas verisi gibi diğer verilere bakmak istiyorum. sıfır elli dört çarpanlara geldi şu andaki hissemiz çok çok uygun bir değerde. Yani tarihinin en uygun değerlerinden birinde işlem görüyor ki şöyle göstermek istiyorum. Bu hisse daha önce böyle bir değere geldi mi diye. iki bin on altıdan beri sıralayalım. Aa, sıfır yirmi beşlere gelmiş. Demek ki şu an sıfır elli dört çok da ucuz değil. Buradan bu sonucu çıkarmak isteyenler olabilir. Ama ve lakin tarihe bakarsak Mart iki bin yirmi üç, pardon, e, yirmi üç Mart iki bin yirmi. Hangi dönem? Yani ne vardı o dönemde? Pandemi. Şirketin bütün gelirleri yok oldu. Uçaklar uçmadığı bir dönemde biz bu çarpanlara ulaştık. Yine diğer dönem işte iki bin yirmi birler gitti. Yine piyasalarda uçuşların olmadığı, hava yollarının ülkeler arası uçuşların kapalı olduğu dönemler. Zaten bu pandemiden çıktıktan sonra hızlı bir şekilde kendimizi birin üzeri çarpanlara attık. Daha öncesinde de biz biri çarpanları gördüğümüz olmuştu. Yani mevcut değer şirketimiz için pahalı değil.
Bunu asla ve asla söyleyemeyiz. Kesinlikle daha yüksek fiyatları hak ediyor piyasa çarpanlarının ortalamasına baktığımızda. Ki dediğim gibi sen son dokuz yılın ortalamasını aldığımızda da sıfır altmış sekiz gibi bir değer var. Bir yüzde yirmilik artışı, T L bazlı artışı şu an direkt olarak piyasanın yapması lazım. Peki niye bu durumda dersen yüksek faiz. Ya başka bir sebebi yok. Ya faizler inince bu hisse mecbur yükselecek. Başka bir çaresi yok. Ya en azından çaresi yok demeyeyim de teknik olarak, bilimsel olarak yükselmesi lazım. Bilimsel olarak bu şirketin yükselmemesi için hiçbir sebep yok demek daha doğru. Ee, Borsa İstanbul'la çok da atışmak istemem. Borsa İstanbul, e, bazen mantığı, bilimi, iktisat bilimini falan zorlayabiliyor. Öyle huyları var kendisinin. Şimdi geldik verilere. Önce sekiz Ekim'de başlamak istiyorum bak. Veyahut otuz Eylül'le başlayayım ya otuz Eylül'den başlayayım dediğim gibi. Bu haber tartışmalı ama etkisi çoktan geçti. Aradan yirmi yirmi beş gün geçti. Boeing'den uçak, uçak alışı ile ilgili. Sonuç habere bakacağız. İmkanlar ve pazar koşullarına bağlı olarak Romanya'nın Temeşvar şehrine, Ermenistan'ın başkenti Erivan'a tarifeli sefer başlatılmasına karar verildi. Güzel haberler bunlar. sekiz Ekim'deki habere bakıyoruz. Eylül ayında yolcu sayısı geçtiğimiz yılın aynı ayına göre yüzde on iki nokta dokuz artarak sekiz milyon altı yüz yetmiş beş bin iki yüz doksan sekiz olarak gerçekleşti. Yolcu doluluk oranı ise sıfır nokta sekiz puan artışla seksen dört nokta altı oldu. Hem yolcu sayısı arttı hem uçakların doluluk oranı arttı. Yani uçağı arttırdığı için sadece bir artış gerçekleşmedi. Doluluk oranlarında da bir artış söz konusu. Yani Türk Hava Yolları daha fazla kullanılmış. Hem de on iki nokta dokuz gibi çok çok yüksek bir oranla. Tamam, bu da tamam. dokuz Ekim'deki veriye bakıyoruz. Eylül ayı güzeldi. Yılın ilk dokuz ayında hava yolunu kullanan yolcu sayısı, bak genel sektör için bahsediyoruz, yüz seksen yedi milyon üç yüz doksan yedi bin altı yüz yetmiş sekiz oldu. Eylül ayında toplam uçak trafiği ise üst geçişleriyle birlikte yüzde on bir nokta yedi arttı. E, Türk Hava Yolları ne etkiliyor dersen tabii ki doğal olarak bu uçuşların hatta yüzde on bir nokta yediden fazlasını Türk Hava Yolları aldı. Pegasus'ta bazı alanlara daha az bile pay düştü oldu. Ki çok fazla girmeyeceğim bundan bin defa bahsettiğim için ama Türk Hava Yolları'nın toplam yolcu trafiğine baktığımızda bak sadece en üst aydan Ağustos'tan örnek vermek istiyorum. dokuz nokta dört milyon. Geçen sene neymiş bu oran? sekiz nokta dört milyon. Yani yüzde on ikilere varan, bak sen gördük. Son aya baktığımızda sekiz nokta altı, yedi nokta altı. Yine yüzde onların üzerine varan bir artış. Yani iki ay dediğim gibi diğer ayları da gösteririm. Onların da yüzde onun üzerinde artış. Biz sürekli iyi haber alıyoruz. Sürekli iyi haber alıyoruz ya. Buna rağmen e, diyeceksin ki niye düşüyor?
Tek sebebi var bence. Türk Hava Yolları'nı yabancılar şu an satışını yapıyor, baskılıyor. Dip bölgeden tekrardan toplamak için. Aklıma başka bir şey gelmiyor çünkü. Ya dediğim gibi bir kötü haber olması lazım. Endeksten fazla düşmesi için en azından bir kötü habere ihtiyacı var. Gelmiyor şirkete kötü haber. Ki baktığımızda analistler ne diyor diye son analizlerde işte Gedik ve Deniz dokuz Ekim'de e, yayınladı son raporlarını. on iki aylık beklentileri yüzde altmış dört ve yüzde elli beş geldi ki Gedik model portföyüne ekledi. Diğer analizlerde mesela J P Morgan'ın sekiz Ağustos'ta yayınladığı analizde şu anlık yüzde yüzlük bir beklenti söz konusu. Diğer bankaların analizlerine baktığımızda da ortalamada yüzde altmış beş potansiyel getiri var. Ki bu analizlerin çoğu Ağustos'ta yapıldı. Yani on ayda yüzde altmış beşlik bir getiri bekliyor aracı kurumlar. Aracı kurumlar tahtacı etkilerini baz almaz arkadaşlar. Teknik analistler, bak teknik analistler aracı kurumlarda bu hedef fiyat belirlenmesine çok çalışmazlar. Hatta neredeyse hiç çalışmıyorlar. Hedef fiyat belirlenmesine çalışan kişiler, genel olarak bahsediyorum, özellikle bankalar tarafında. Bankalar çünkü teknik analize girmeyi hiç sevmezler. Temel analistçiler. Temel analiz yani bilanço analistleri. Bunlar hesaplar. Yani dediğim gibi şirkete bir tahtacı çıkışı falan olmadığı sürece her türlü yükselmesi lazım. Fonlar tarafına durum ne? Fonlara baktığımızda birkaç fondan çıkış olsa bile özellikle Ziraat Portföy'ün ikinci serbest fonu çok sert topluyor. Yani son dönemde bir nokta sekiz milyon lotluk bir artış olmuş. yüzde dört nokta altı oranında fonlar elindeki miktarı arttırmış gibi duruyor. Bu da yine bizim için bir güzel diğer haber. Tamam, geldik şimdi en önemli kısma. Bu hissenin neden düştüğü kısmı. Haftalıkta baktığımızda Q N B, Ak, Deniz, Vakıf, Oyak ve diğer yüzde yirmi dokuzluk pay almış. Ziraat, BOFA iş satmış. Peki. Takas kısmına geldiğimizde durum ne? Son bir haftanın takas dağılımında işte geldik sebebe. sekiz nokta altı milyon civarında bir Citibank çıkışı olmuş. Deutsche Bank'tan beş yüz elli bin lot, yatırım fonlarından beş yüz yirmi dört bin lotluk takas çıkışı var. Ki bunun, e, Citibank o çok çıkıyor kaçalım muhabbetine gerek yok. Çünkü bu sekiz milyon lotun beş milyon lotun direkt olarak T B aktardı. Aslında bir çıkış yok yani, yabancı tahtacı veya yabancı yatırımcı bilemeyiz bunun hangisi olduğunu. Net olarak sekiz milyon lot çıkmadı. Bunun beş milyon lotunu T B aktardı. Ki belli oranda BOFA tekrardan tahtacılık işlemlerinde kullanıyor. Yaklaşık iki milyon civarında bir lot çıkışı piyasalarda söz konusu oldu. Ve beş yüz binde Dacia'dan geldiği için, yani üç milyona yakın bir lot, e, yabancı çıkışı olduğu için İnsanlar da şunu düşünüyor şimdi. Çünkü üç milyon lot güzel bir sayı. bir milyar T L ediyor neredeyse. Yabancılar tamamen çıkacak mı paniğiyle beraber satışlar geldi. Tamamen dediğim gibi hissenin düşmesinin sebebi buna bağlı. Peki ne zaman yükselir? Takas analizi olarak. A K D yani aracı kurum dağılımına baktığımızda Bank of yüklü alıma geçtiğinde, ki o zaman tekrardan biz bunu konuşuruz. Bunun için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Tekrardan Citi ve Deutsche'yi almaya başladığında Bank of America üzerinden veya Q N B üzerinden olur, fark etmez. O zaman hissenin yükseliş sinyali gelir. Ya şimdi bak dediğim gibi bakıyoruz. Ne, destek neresi? iki yüz seksen sekiz önemli bir destek bölgemiz bizim. İşte iki yüz seksen sekiz kırılırsa iki yüz seksen beş sayılmaz. Bence iki yüz seksen iki sayılır. iki yüz seksen ikiye destek bölgesi diyebiliriz. iki yüz seksen dört buçuğa destek diyen var ama dediğim gibi ilk desteğimiz iki yüz seksen sekiz, bu tartışmaya kapalı bir konu. Olay iki yüz seksen sekiz değil. Yani buradan döner değil. Olay Citibank ve Deutsche Bank alacak mı? O zaman yükseliş sinyali gelecek bu hissede. Teknik olarak iki yüz seksen sekiz bölgesi vardı tabii. Orası da ayrı bir konu. Yani teknik olarak baktığımızda R S I seviyesi de dip bölgelere yaklaştı arkadaşlar. O çok uygun değerlerde. Yani iki yüz seksen sekize deyip bu hissenin gelecek hafta itibariyle toparlanması lazım. Buna aykırı bir durum ne olabilir? Dediğim gibi endeksimiz on bin yüzün altına kırarsa kötü bir faiz indirim beklentisiyle on bin yüzün altına dokuz bin altı yüz lira kadar, çünkü iniş sinyali var, yayının başında da söylemiştik. O zaman iki yüz seksen sekizi kırar. Sen ne yapacaksın? Aslında önemli olan soru bence bu. Ya çünkü burada özellikle en fazla gelen soru, tamam teknik analiz falan güzel de sen ne yapıyorsun kardeşim? Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Ben şahsen yatırım portföyümde iki yüz seksen sekiz T L'nin altında özellikle Türk Hava Yolları almanın mantıklı bir karar olduğunu düşünüyorum. Temel verilere dayanarak kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Bunu yaparak batabilirsiniz de, açık açık konuşayım. Ama dediğim gibi bilançolara on beş gün kadar kaldı veya yirmi günden az kaldı Türk Hava Yolları'nın bilançosu da, yanlış hatırlamıyorsam tarihi. Ve bu bilanço etkisiyle beraber hissenin yükselmesi lazım. E, bilançoda bu arada net dönem karının iyi geleceği bir ke-, diye bir kesinlik yok. Bazen satışları iyi olsa bile net dönem karı kötü gelebiliyor muhasebeci oynamaları yüzünden. Ama satışların en azından iyi gelmesi bekleniyor. Bu da hisseyi belli oranda pozitif etkiler diye tahmin ediliyor piyasa tarafından. O yüzden dediğim gibi, e, ben iki yüz seksen sekizin altında mantıklı. Peki kardeşim trade haftaya Citibank alırsa almayı düşünüyor musun? Evet, yine trade olarak da özellikle iki yüz doksan iki iki yüz seksen sekiz arasından bir tepki alırsa Bank of America alışlarıyla beraber kısa vadede bu hisseyi değerlendirip üç yüz üç T L civarına kadar tutabilirim. Kısa vadede iyi bir bilanço gelmesi durumunda ise üç yüz on yedi T L bandına kadar tutabileceğimi söylüyorum. üç yüz on yedi endeks yükselişi başlamadan kıramaz. Öncelikle onu söyleyeyim.
Yani net bir endeks yükselişi başlamadan, özellikle buradaki Kaufman'da bak çok daraldığını görebiliyoruz. Net bir yükseliş trendini şu an bizlere sunmuyor üç yüz on yedi ve üzeri için. Tabii ki yıl sonuna kadar bu bölgeyi kırar, yani bu yüksek ihtimal gelecek bir senaryo. Ama bir bekleyelim, biraz daha sakin olmakta fayda var. Ben yine gelecek gelişmelere göre, bilançolara göre tekrardan bunları yorumlayacağım. Bunlar için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.